Evet, hoş geldiniz. Merhaba. Bu dolap dolacak her şeyiyle. Şimdi bunun için öncelikle şuradan şunlarla başlıyorum. Bu benim mousepad'im. Oyun oynarken kullandığım mousepad'im. Tamam, mousepad'le başladık. Allah bunu. Ha bak. <laughs> Şey. Um, dur bakayım şunu. Bu benim düdüğüm. Koçlukta kazanmıştım. Vermişlerdi daha doğrusu. Bunları katlayıp öncelikle ya nasıl yapalım? Tamam, şöyle yapalım. Şunu ben kaldırdım şöyle. Burada bir sürü şey var. Şimdi bir sürü şey içerisinde önce donlarla başlıyorum abi. Önce donlar. Zaten bunlar katlanık. Canım annem bunları çok güzel bir şekilde katladı. Tamamdır. Gel bakalım. Şimdi ben buraya nereye koyarak, donları nereye koyarak başlayabilirim diye düşünüyorum. Şey falan alsam güzel olabilir. Puanda vardı yine. Şurayı böyle işte şuraya işte çoraplık falan böyle. Onları düşüneceğim. Abi şimdilik bunları böyle koyalım. Tamam mı? Şöyle koyalım. Sıkıntı yok. Atletler. Ben fazlasıyla atlet giyen bir insanım. Şu an aslında video için bu üstümdeki sweat'i giyiyorum. Yoksa <laughs> giymem yani. Sweat falan. Şey, yani sweat falan derken evdeyken giymiyorum. Bir de iyi ısıtılıyor. Yani burası gerçekten iyi ısıtılıyor şu an. Ee, yurt odaları böyle çok güzel. Yani kışın özellikle çok kıymetli bir şey bu. Çünkü Tabea'nın evi çok soğuktu. O işte videonun başında gördüğünüz yer diyeyim. Gördüğünüz aynen. Yani bilmiyorum, sıkıntı. Bunlar <laughs> mikrofiber süngerler. Bunlar bende vardı. Ee, benden bir tane vardı. Bu Ece'ye, bu Alper'e, bu da Tim'e vereceğim. E, çünkü Vlad çok e, dijital not almıyor. Hatta onun tableti yok galiba. E, dolayısıyla bu üçü aslında onlara gidecek. Onlara getirdim bunu. Çünkü her seferinde wow falan yapıyorlar böyle. Çoraplar. Çok güzel bir çorap aldı babam bana. Şöyle biraz reklam yapalım. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bambu ve dikişsiz diyor. Giydim. Rahatlar. Güzeller. Tam böyle baharlık, yazlık, ince bilekte çorap işte. Şimdi çorapları şimdilik şuraya böyle atacağım. Ya da belki birazdan daha da farklı düzenleyebiliriz. Şuraya falan da koyabilirim, emin değilim ama şimdilik öyle atacağım. Çünkü ona büyük ihtimalle şey alınacak yani. O az önce bahsettiğim e, çorap şeysi. Ben biraz kategorizasyona önem veren bir insanım. Neyi nerede arayacağımı bilmek istiyorum. Bu mesela sweat. Tamam mı? Ben bu sweatleri, ben bu sweatleri, ben bu sweatleri burada burada bulabilirim. Şurada. Aynı zamanda bu da sweat'e benzeyen kalın bir üst. Bunu da burada bulabilirim. Bu da hatta içinde de mevcut bir tane. Bu normal bir üst. Dolayısıyla bunu farklı bir yere koymamız gerekmekte. Bu da normal bir üst bir noktada. Çünkü onlar kadar kalın değil bunlar. Yani kalınlığa göre de ayrım yapmak istiyorum. Çünkü daha kolay bulunabilir oluyor diye düşünüyorum. Bu bunun gri şey, şeysi, aynen grisi. Burayı böyle dizebiliriz belki kalınlar için böyle. Bu bornozum, yeni bornozum. Sevemedim. Yani bir önceki videolarda bir ara görmüşsünüzdür. Sanırım Almanya'da proaktif bir gün videosunda görmüştünüz. Mavi, lac lacivert değil, mavi yeşil karışık böyle bir e, yeşil büyük ihtimalle o, e, bir şey vardı. Bornoz vardı. Onu Türkiye'de bıraktım. Annem bunu almış. O eskidi artık dedi.
Bırakamıyorum böyle eskise de yani bir şeyleri. Haklı kadın ama yapacak bir şey yok. Bu da, bu da küçük biraz. Bugün sabah Tabiya'nın evinde duş alınca fark ettim. Biraz küçük. Dolayısıyla ben böyle kendime gerçekten böyle biraz overweight bir şey almak istiyorum diyebilirim. Bu alt. Şimdi bu altsa o zaman şöyle yapalım. Bunu şöyle koyalım. Buraya ince üstleri de koyalım. Sol taraf kalınlar, sağ taraf inceler olsun üst konusunda. Eldivenlerim. Bunları futbolda veya Amerikan futbolunda giyiyorum koşarken. Bu da fitness eldivenlerim. Bunları şuraya koyacağım şimdilik. Daha sonra daha uygun bir yer buluruz onlara. Antrenman eşyaları nereye gitmeli diye düşünüyorum. Oralara bakmadan önce, antrenman eşyalarına bakmadan önce diğer küçük bavuldaki eşofman ve şeylere bakmak istiyorum. Bunlar iki tane Puma. Ee, eşofman altı. Ben Puma'yı çok seviyorum. Bu da Puma. Bu Puma değil, bu Yetken'in bize verdiği şeyler. Canım Yetken. Dur kalp yapacağım. Canım Yetken. Şimdi ben bir de giymek istediğim şeyleri üst katta başlatarak yapmak istiyorum. Veya arkalı önlü bir şekilde de şey yapılabilir. Bu Puma değil, bu, bu Sla, Slazenger diye mi geçiyor? Nasıldı? Aynen Slazenger. Ee, biraz da ince. Dolayısıyla şu an giyilebilecek bir hava bunun için pek yok gibi. Dolayısıyla bunu arka tarafa koyacağım. Ama kesimi çok güzel şey gibi duruyor. Kumaş, kumaş pantolon gibi e, duruyor. Dolayısıyla güzel. Bunu arka plana koyacağım. Bunlar önde duracak. Bir de aynı zamanda ben renk kategorizasyonu da yapmayı çok seviyorum. Yani üst, üstler konusunda bunu bayağı yapıyorum. Aslında altlar konusunda da yapmam lazım. İşte çünkü kontrast yaratmayı önemsiyorum üstümde giydiklerimle beraber. Bunu bir süre sonra büyürken önemsemeye başladığım bir şey bu. Yani şu an olduğu gibi altım açık renk, üstüm siyah renk. Bu yani çok basic bir moda şeysi büyük ihtimalle ama benim yani ben sadece buna bakıyorum. Heh, burada bir sürü tişört var. Çok güzel. Bu neymiş? Aha, bu benim e, yatağın üstüne sereceğim şey. Ama bunu anneme sormam gerekecek. Hani direkt yatağın pure haline mi? Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Yatağın direkt üstüne hiçbir şey konulmamış haline, en saf haline mi onu geçireceğim? Sonra mı üstüne, üzerine başka bir şey geçireceğim? Sormam lazım. Dolayısıyla o kenarda dursun. Bir adet daha eşofman altı. Bu da bir noktada pantolon. Ama ben bunu çok giymiyorum. Ben pantolon çok giymiyorum. Dolayısıyla bu arkadaki sıranın en altına gidecek. Gerçekten Barış'la envanter, envanter ne? Envan, en, envanter, heh, envanter yönetimi öğreniyoruz. Bu da giyilebilecek. E, çünkü güzel bir şey. Giyilebilecek şeylerin en altına gelecek. Neden? Çünkü bunu giymek de çok ilk tercihim değil ama Pumalar daha öncelikli tercihim. Dolayısıyla bunlar burada böyle kalıyor diyebilirim. Bunlar ince üstler. Şu, şu ve bu. İnce üstler. Dolayısıyla bunları biraz ayırmamız gerekecek. Şimdi bunlar kadar kalın değiller. Daha inceler. Bunlar zaten en kalınları. Bunlar daha şeyler. Dolayısıyla bunu arkaya atabilirim belki şunları, ince üstleri. Ya da ya da ya da bunları şu şekilde şey yapıp Sağdan sola kalınlıklarına göre dizebilirim. Şunları da yarıya katladığım noktada bence olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bunlar zaman kazandırıyor. Yani aa bu ince, aa bu kalın falan, bunları sağ oriented koyacağım böyle. Evet, burası bu şekilde. Şu en kalınlar, şu şey orta kalınlar, bu da en inceler üst olarak. Şimdi bir de tişörtler var şurada. Şimdi tişörtler. Tişörtler aşağı gidecek. Yani buraya koyacağım tişörtleri. Çünkü çok fazla tişört giymiyorum. Özellikle Almanya'da çok fazla tişört giymiyorum. En azından şu ana kadar giymedim. Eğer olur da bundan sonra daha fazla giymeye başlarsam, hava ona e, şey verirse, elverişli olursa. Çünkü yazın Kleve'nin sıcaklık ortalaması on dokuz derece. Yazın yani. E, otuzu bile görmüyor. yirmiyi geçmemiş yani ortalaması. Maksimumu da yirmi beş falandı yani. Anca e, tişört giyilebilir ki burası esiyor da yani. Bursa'dan da biraz alışkınım yani ama yine de esiyor yani. Dolayısıyla hani tişört giyersem kesinlikle yanına tamamlayıcı olarak hırka alıyorum. Hatta şurada olması lazım hırkam. Onu da çıkaralım. Hırkam da burada. Şöyle göstereyim. O zaman bunları yer mi değiştirsin? Bak şuraya şunu koymak istiyorum. Bu altları koymak istiyorum. Çünkü ben genelde alt giymeyi biraz şey yapıyorum. Nasıl diyeyim? Um, önemsiyorum demeyeceğim ama biraz seçici oluyorum alt giyme konusunda. Yok rahat mı, yok şey mi, rengi iyi mi falan filan böyle. O yüzden bunları böyle attım. Tabii çorap düşme lütfen. Bunları böyle attım. Bunu böyle yaptım. Burada olması benim için daha iyi olacak gibi. Çünkü hem arkasını görebiliyorum. Şurası olunca direkt arkasını göremiyorum. En aşağısı olunca da eğilmem gerekiyor. Şurası en ideal. Hem arkasını görebiliyorum hem öndekini görebiliyorum. Bu en fazla kullanılacak şeylerden birine gitmesi gerekiyor. Bu da zaten normal eşofman altına denk geliyor. Tamam, çoraplar burada olabilir. Süper. Burada da atletler ve, ve e, donlar. Şimdi tişörtleri dediğim gibi aşağıya koyacağız. Aha, bere. Attım şunu da oraya. <laughs> Atamadım. Ben Türkiye'ye giderken daha az eşya götürebilirmişim. Annem çok söylendi bu konuya. Özür diliyorum annem buradan. Ee, ama dediğin gibi, yani senin de dediğin gibi çok şeyden vazgeçemiyorum yani. Eşyalarımdan diyeyim. Şunu da şöyle koydum. Şöyle de bir şeyim var. Papağanlı. Göreyim ne kadar görünüyor bilmiyorum. Tamam, süper. Şimdi bu da güzel ama bunun da kesimini çok sevmiyorum. Dolayısıyla bu büyük ihtimalle şuraya falan gelecek. Hatta en alta da gidebilir belki. Ama şuralarda iyidir yani. Normalde ben bunları da ikiye ayırıyorum. Ee, beyazlar, hatta bunu yapayım ya, bak atladım şu an. Beyazlar ve açık renkler ve koyu renkler olarak. Tamam, şimdi bunları ben dolaba yerleştireyim hemen. Şimdi şortlara geldik. Çok güzel. Ee, bunları da aldım. Bunları da en alta yerleştiriyorum. Çünkü dediğim gibi şortluk bir hava mevcut değil asla. Şu anki halimiz böyle. Donlar, atletler, uzun eşofman altları, çoraplar, tişörtler ve şortlar. Kalın üst, en kalın üst, orta kalın üst, Ve ince kalın üst. İnce kalın üst. Değişik oldu. Az kalın üst diyelim. Burada zaten asılacak şeyler var. Şu an asmalık bir şeyim yok maalesef. Dolayısıyla sadece bunu koydum. Fakat şöyle bir şey var ki antrenman eşyalarına yer kalmadı. Dolayısıyla onları büyük ihtimalle şu yere koyacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu yere koyacağım. Evet. Çünkü başka yer yok. Yani bir noktada. Şimdi kamerayı ona göre ayarlamak istiyorum. Şimdi daha fazla çorap var burada. Öncelikle onları da alalım. Şöyle bunları rastgele atıyorum şimdi. Çorapları zaten detaylı bakıyoruz. Fazla çoraba ihtiyacım var. Gülmeyin lütfen. Yani bu kadar çorap ne Barış falan. Bilmiyorum sizde ne kadar var. Normal bir insanda ne kadar bulunması gerekiyor veya öneriliyor, tavsiye ediliyor doktorlar tarafından emin değilim. Ama bende baya baya çorap var. Özellikle de spor çoraplarını fazla şey yapıyorum. Çünkü sürekli antrenman yapınca gerekiyor. Bunu satmam lazım. Şey, periyodik tablo geçtim kimya sınavını. Dolayısıyla artık ihtiyacım yok. Gayet de güzel bir notla geçtik bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Monitörlerim ve şeylerim geç gelecek. Buna üzülüyorum biraz. Ee, direksiyonum geç gelecek. Ben bu hafta sonu oynayabilmek istiyordum. Oynayamayacağım. Yapacak bir şey yok ama yani işte. Ben bu masayı da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu masayı şuraya alıp şura, şuraya böyle koyup bunu aslında bir noktada mutfak masasının devamı gibi böyle bunun üzerine mikrodalga, işte air fry falan gibi şeyleri koymayı düşünüyorum. Ee, alet, edevat diyelim. Belki ekstra şeyler de koyarım bilmiyorum ama buraya sağlam ve biraz daha büyük bir masa almak istiyorum. Biliyorum yeterince büyük ama ben biraz da daha da büyük almak istiyorum. Çünkü monitör şeyler falan filan dediğim noktada zaten masa küçülüyor oldukça. Başka şunlar var. Ee, antrenman eşyaları var. Bu antrenman eşyalarını yere dizeceğim. Süper. Bakayım. Bayağı iyi. Güzel. Ait hissettirdi şu an biraz da. Güzel, güzel, güzel. Başarılı. <laughs> Şu ne? Yastık kılıfı. Bu gerekecek birazdan bize. Türkiye'den yastığımı getirdim. Çünkü buradaki yastıklar kare abi. Kare abi. Kare ya. Yani çok saçma. İnanılmaz saçma. Hiçbir zaman anlayabilmiş değilim. Son item. Son item. Vakumlanmış. Ne biliyor musunuz? Yastık. <laughs> Yastık. Bunu açalım. Ve aynı zamanda şey örtüsü. Yatak örtüsü. Beyaz bir şey. Ulan vakum izi var lan, çok komik. Aynı zamanda beyaz bir yatak örtüsü. Bunu da böyle koydum. Ve Yastık. Çok güzel. Bayağı güzel. Bunu da... Ha, tamam. <laughs> Yere düşecekti. Şimdi şunları biraz kenara koyuyorum. Ya, yastık örtüm varmış. Zaten yastık örtüsüyle koymuşuz. Şu benim ayağım üşürse diye giydiğim çoraplar. Ev içinde. Bu örtüyü çıkar. Şu da yatak örtüsü. Bu ne oğlum? Niye defter parçası var burada? Tamam, çok güzel. Şimdi bunu kaldırıyorum. Bakın ne var burada. Oha, bu böyle... <laughs> Tamam, ben bunun böyle yaylı ve güzel bir sistem olacağını düşünmemiştim. Oha, mekanizması çok iyi yalnız. Bunları oraya koyuyorum. Bak, mis gibi, mis gibi sığdı. Tam çok güzel sığdı yani. Güzel. Ulan beş ay, altı ay, belki yedi ay yani kaç Ekim'den beri. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Mart. <laughs> altı ay, yarım yıldır bunları bunlarsız hayat geçirmedim ve şu an çok değişik geliyor yani şunu şöyle bir yere koymak. Güzel, artık hayatım bunlara bağlı değil. Yani bu gerçekten çok güzel. Şu an yüzüm görüyor musun bilmiyorum ama çok sırıtıyorum yani. Hasta la vista. Allah'a emanet. Tamam. Süper abi. Çok güzel. Çok mutluyum. Yani bilmiyorum, çok mutluyum. Ee, çok böyle şu an hani video zaten yeterince uzun oldu diye. Çünkü zaten videonun ilk kısımları da var vesaire falan. Böyle videonun devamını çok... Yani şu an uzatmayacağım videoyu. Bunları annemle konuşarak yapacağım. Neleri nereye takmam gerektiğini ona soracağım. Oy. Böyle. Artık benim de evim var. Çok yoruldum açıkçası, sabahtan beri dış, sürekli koşturuyorum, geziyorum oraya buraya falan filan. Hala gezeceğim, yine gideceğim. Buradan market alışverişi yapmaya gideceğim. Tencere, tava, o, tabak, bardak, çatal, bıçak falan almaya gideceğim yani. Yapacak bir şey yok. Ee, akşam da Juan'a uğrayabilirim. Bir de ondan bir bardak alabilirim. Ee, çok güzel bardakları var. Bir tane bardak bana yeterli yani, hiç sıkıntı yok. <sighs> Yani altı aydır burada şey yapıyorum. Yani bu durumları çekiyorum diyeceğim artık. E, bu durumlarda müzdaribim, muzdaribim, müzdaribim, mü mu mu bilmiyorum. Muzdaribim ve hani artık kendi evimin olması beni çok mutlu ediyor. Ee, zaten dört aydır da bunu sizlerle paylaşıyorum. Aralığın neredeyse başından beri. Güzel. Hoşuma, hoşuma, hoşuma gitmeye başladı. Yani bilmiyorum, güzel. Çünkü geri dönmeden, bu bir sonraki derin sohbetler videosunda konusu olacak bu arada. Yani geri dönmeden önce, buraya geri dönmeden önce çok şey hissetmiştim. Acaba yine ilk dönemki gibi mutsuz mu hissedeceğim? Kaybolmuş mu hissedeceğim? Veya geri kalıyor, eksik mi hissedeceğim gibisinden. Ama öyle değil çünkü şu an evim var ve evim olduğu için kendime bir noktada özgüvenim mi? Kendime güvenim geldi, anladın mı? Hani ben de sizin standartlarınızdanım <laughs> gibi bir yorumdayım yani artık böyle insanlara karşı. Öyle.
Güzel. Tamamdır. Toparlayalım videoyu. Sonra ben gideyim. Çünkü biraz uzun alışverişler olacak. Bir de yetişebilirsem. Hey Siri! Hey Siri! Hey Siri! Allah'ım yarabbim ya. Apple bok gibi falan yok artık, abartma. Ama saati şuradan da öğrenebiliriz. Dört buçuk olmuş. Hızlıca gideyim. Bir beş olmadan, beşte mi kapatıyorlar bilmiyorum. beş olmadan T-Mobile'e uğrayacağım. Bir durum hakkında e, bilgi alacağım. Sonra hafta sonunda belki araştırma yaparım falan filan. O şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu Almanya'nın son evsiz vloguydu. Benim için çok kıymetli bir e, mihenk taşı diyelim. Milestone. O şekilde. <laughs> Bu durumları ve mutluluğumu bir sonraki videolarda da paylaşacağım zaten. Bu çok böyle tez zamanda bitecek, tükenecek bir şey değil. E, mutluluk değil. Bu biraz kalıcı bir mutluluk e, kesinlikle. Dolayısıyla her zaman bu konu hakkında konuşabilirim diye düşünüyorum. Öyle. Bu güzel serinin de bir noktada sonuna geldik. Tabii ki de içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Vlog olarak, şey olarak falan ama artık Almanya'nın evsiz vlogu başlığı altında değil. <laughs> Çünkü artık evim var. Güzel. Artık evim var. Bayağı iyi. Bayağı iyi. İyi bakalım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir ve bilgilendirebilmişimdir. Bayağı konuştuğum bir video e, oldu çünkü. Hem burada hem öncesinde vesaire. Genel olarak nasıl problemler yaşadığımla alakalı falan böyle. Umarım bir şeyler size geçmiştir diyeyim. Öyle. Bir sonraki videoda ne olacağını bilmiyorum içerik anlamında. Belki L'Oreal'in projesine giderken, finaline giderken bir vlog çekebilirim. Aşağı yukarı o zamana denk gelecek gibi hissediyorum bu bir sonraki videonun zamanı. Dolayısıyla onu çekmek bence çok güzel e, olacaktır. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.